Herkese merhaba, Didem Ece ben, marka danışmanıyım. Bugün yeni projemiz için İşin İncisi programına konuk olduk.
Böyle bir girişimde bulunma fikri nasıl ortaya çıktı?
Şimdi şöyle, Free Energy Box projesi aslında yeşil enerji santrali, yani yeşil enerji kaynağıdır.
Bu girişimi geleceğin projesi olarak görüyor musunuz?
Tabii ki de görüyoruz çünkü
Enerji bağımsızlığı ve ekonomik bağımsızlığın tek yolu diyebilir miyiz?
dünyadaki en güçlü ülkelerden biri olmak için öncelikli olarak sınırsız enerji kaynaklarına sahip olmamız gerekiyor.
Didem Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
İlk soruyla başlıyorum. Öncelikle sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii Didem Ece ben, marka danışmanıyım. Yaklaşık 21 yıldır marka yönetimi yapıyorum. Hem bireysel hem kurumsal danışmanlıklarım var. Bugün burada yepyeni bir projemizi konuşmak üzere zaten sizlerle buluşmuş durumdayım.
Projenizden daha detaylı bahsedebilir misiniz?
Tabii şöyle, projemizin sahibi aslında Faysal Ölçenoğlu'dur. Faysal Bey Gültepe Endüstri Meslek Lisesi mezunudur. Yani bilim olan ve tekniğe olan ilgisinden dolayı zaten o şekilde bir tercih yapmıştır. Akabinde bir yıl Sabancı Holding'de stajyerlik döneminden sonrasında iş hayatında yine teknik konularla ilgili zaten uzmanlaşmıştır. Bu projeyi de yaklaşık 7 yıl önce zaten başladı kendisi. Birazdan daha detayları da zaten anlatıyor olacağım. Kendisiyle de buluşmamız yaklaşık bir yıl önce oldu. Dediğim gibi tamamen proje için aslında buluştuk ve projenin de esas sahibi zaten kendisi.
Böyle bir girişimde bulunma fikri nasıl ortaya çıktı?
Şimdi şöyle, Free Energy Box projesi aslında yeşil enerji santrali, yani yeşil enerji kaynağıdır. Bu projeyi dediğim gibi yaklaşık 7 yıl önce zaten Faysal Bey hayata geçirmek üzere üzerinde çalışmaya başlamış durumda. Ve %100 çevre dostu, havayı suyu hiçbir şekilde kirletmeden çalışan bir enerji kaynağı. Aslında başlangıç noktası olarak da hani dünyanın, yani sadece Türkiye için söylemiyorum, diğer coğrafyalar da dahil tüm dünyanın hani daha refah içerisinde, daha huzur içerisinde ve daha temiz bir çevre ve doğa içerisinde çalışması üzerine aslında misyon edilmiş durumda. Yani bir enerji kaynağı dediğim gibi bu şekilde, yani aslında başlangıç noktası hani biraz, yani bu işe giriş noktası hem vatanseverliği diyebilirim, hem doğaya olan sevgisi diyebilirim, hem de aynı zamanda enerji bağımsızlığı çok önemli bir konu olduğu için şu an yani hem günümüzde hem dünyada bunun üzerine çalışıp hayata geçirmeye aslında bir adım atmış durumda.
Bu girişimi geleceğin projesi olarak görüyor musunuz?
Tabii ki de görüyoruz çünkü az önce de söylediğim gibi şimdi güçlü devlet çok önemli. Yani günümüzde de aynı şekilde ve bir devletin de gerçekten hani güçlü olabilmesi için hani hem siyasi anlamda hem ekonomik anlamda hem askeri anlamda güçlenmesi gerekiyor ve tam bağımsızlığa ulaşması gerekiyor. Hani böylelikle zaten güçlü devlet olabiliyoruz. Bizim de amacımız hem ulusal hem uluslararası bu enerji bağımsızlığını hayata geçirecek olan projemizle birlikte tüm dünyaya aslında deklare etmek. Öncelikle tabii ki de kendi alanımızda, yani kendi ülkemizde bunu sağlayıp daha sonrasında zaten tüm dünyaya geleceğin projesi olarak yansıtmayı düşünüyoruz. Zaten bundan yaklaşık 4 ay önce de bununla ilgili yılın en iyi çıkış yapan enerji ödülünü de aldık. Hani bu da aslında bizi taçlandırdı bir yerde. Çünkü dediğim gibi tamamen ekonomik ve enerji bağımsızlığını misyon edindiğimiz bir proje.
Peki bu proje için enerji bağımsızlığı ve ekonomik bağımsızlığın tek yolu diyebilir miyiz?
Az önce de dediğim gibi yani dünyadaki en güçlü ülkelerden biri olmak için öncelikli olarak sınırsız enerji kaynaklarına sahip olmamız gerekiyor. Ve bunu da kendi kaynaklarımızı aslında öz kaynaklarımızı kullanarak yapmamız gerekiyor. Free Energy Box da tam da bunu vaat ediyor zaten. Yani hani hem enerji bağımsızlığını hem sınırsız bağımsızlığı. Ondan dolayı da açıkçası çok heyecanlıyız. Hani hayata geçmesi için de birçok proje yapıyoruz zaten biz de kendi alanımızda. Çok yakın zamanda zaten hayata geçecek projemiz.
Peki devam eden projeleriniz arasında neler yer alıyor?
Şöyle, tüm sektörlerde aslında kullanabiliyoruz bu enerji kutusunu. Yani otomotiv sektöründe de kullanabiliyoruz, sağlık sektöründe de kullanabiliyoruz, savunma sanayide kullanabiliyoruz. Hatta bununla ilgili birçok projelerimiz var. Web sitemizden de bunlara bakabilirler zaten. Tüm projelerimizin detayları orada mevcut. Yani örnek veriyorum, yapay kalp projemiz var mesela sağlık tarafıyla ilgili. Hava ambulans projemiz var yine Free Energy Box'ta çalışan. Hava taksimiz var. Bununla birlikte yani ulaşım sektöründe de keza aynı şekilde kullanabiliyoruz. Birçok sektör için zaten tam da yerini bulacak olan bir enerji kutusundan bahsediyoruz aslında şu an ve tamamen sınırsız, kesintisiz, bağımsız bir enerji kutusu.
Didem Hanım, çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle, dediğim gibi tüm dünyanın huzuru için, refahı için ve açıkçası mutluluğu için, özellikle gelecek nesiller için ve bu projeye herkesten destek bekliyoruz açıkçası. Başta da söylediğim gibi çünkü tamamen %100 çevre dostudur. Hiçbir yakıt kullanmadan hayata geçecek olan bir projedir. Artı havayı, suyu ve toprak, yani hiçbir kaynağı da kirletmeden çalışan bir proje. Tamamen yeşil enerji kaynağı. Dediğim gibi bu konuda da herkesten destek bekliyoruz. Biz de çalışmalarımıza devam ediyor olacağız. Çok yakında da inşallah hep birlikte hayata geçireceğiz projemizi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.